Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil ve Sıla birlikte gece yürüyüş yaparken kameramanlarımız tarafından güzel görüntülendiler. Değerli izleyicilerim, umarım sevilen oyuncularımızın karelerini sizler de beğendiniz.